Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Roblox Doors oynayacağız. Arkadaşlar Roblox'a güncelleme geldi. Güncelleme bugün geldi arkadaşlar. Yani oyuna yeni yeni şeyler gelmiş. Bakalım nasılmış, çok merak ettim oyunu. Bayağıdır oynamadık zaten Roblox Doors'u. O zaman çok uzatmadan başlayalım abi. Direkt dur şu amına girdiler. Dur teker ha şura. Lan bu çocukla oynamam ben ama, çık lan. Bakalım boş yer var mı? Ha tamam, burası. Güzel tek yer. Yine tek gireceğiz abi. Belki ikinci bölüm başkalarıyla girebilirim. Bakalım acaba nereden başlatacak ya? Şu çetede kapı amına, boş boş konuşuyorlar. Hadi bakalım. Bayağı da oynamıyorduk zaten bu Roblox Doors'u. Bakalım nasıl bir güncelleme gelmiş. Bugün geldi abi güncelleme. Ha, başladık. Bunları almaya gerek yok bence. 800 tane varmış lan bende. Otel diye yazmışlar buraya. Sen salak mı? Tamam. Şimdi abi eğil. Şurada anahtarı alıyorduk. Tamam şimdi oyunu bayağı da oynamıyoruz ya. Bakalım. İnşallah unutmamışımdır. Tamam. Hızlı hızlı. Aa, kapı sesleri de değişmiş lan. Baba. Gördünüz mü? Kapı sesleri de değişmiş. Ha, paralar burada lan. Bak bazı detaylar değişmiş abi. Bakalım buralarda şu çekmecelere bakalım. O bak para falan gelmiş. Tamam. Güzel abi. Bizim 800 tane şeyimiz varmış lan. Biraz harcasaydık bari ama neyse. Tamam 6'ya kadar geldik, güzel. Şöyle şuradan şeyler alsak çok iyi olur. Tamam. Bakalım neler geldi acaba, çok merak ediyorum. Şimdi hiç girmedim hatta ama. Ananı sikeyim. Oğlum bu bir anda şey oldu. Tamam arkadaşlar şimdi. Buna koyayım. Başlar başlamaz gerek geldi şu gözcü. Aha sıçtık abi. Şimdi burada 2 saat anahtar arayacağız herhalde. Vay amına koyayım ya. Kapı sesi de değişmiş fark ettiyseniz. Burada niye ışık var lan böyle? Bari yerden görebiliyorum abi yani az, az çoksa. Nereden gideceğiz amına koyayım? Burada anahtar mı arayacağız? Bu ne amına? <laughs> Ananı sikeyim. Ben korktum amına.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki. Dur bakayım anahtar. Bu ne? Siktir lan. Bu ne abi? Kasa var burada. Açılmıyor ama. He, buraya kesin maymuncuk lazım. Ananı sikeyim. Ay amına koyayım. Kaldık burada. He bak şimdi oyun. Bak oyunu düzeltmişler ha burada. Fark ettiyseniz. Niye biliyor musun? Normalde burada şey yapıyorlardı. Nerede olduğunu gösteriyordu. Şimdi göstermiyorlar. Ay ananı sikeyim senin ben. Aa bak saat sesi de var ha. Görüyorsunuz mu? Güzel. Aha anahtar buradaymış. Amına. Ya burada değilmiş. Göt olduk. Aa buradaymış. Tamam. Çık abi buradan ya. Çık abicim buradan. Çık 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 çık. Ananı sikeyim. Ha ne oldu? Tamam abi. Bakalım. Burada normalde şey veriyor. Burada garanti şey veriyor. Çakmak ya da fener falan. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı ya. Örümcek çıktı amına koyayım. Şansımı sikeyim yani. Çıkmaz çıkmaz. Benim şansımı çıkar amına. Aha geliyor abi geliyor. Geldi geldi. Amına. Oo. Tamam. Fener harcamayalım, şey çakmağı harcamayalım. Lazım oluyor baksana. Karanlıkta o ne? Aha bak yara bandı. Güzel. Bak canımız doldu gibi. Şu an değişikliği şu an hiçbir şey görmedim ha. Sadece kapı sesleri değişmiş. Başka ne vardı? Saat sesi gelmiş. Böyle biraz sanki gerçekçi olmuş oyun. Şu ana kadar hiç ne oldu lan? Ha buradan gideceğiz. Tamam abi. Ha burada şantel indireceğiz. Hadi bakalım. O buralarda değişmiş ha. Onu fark ettim. Aha buradaymış lan. Burası ne abi? Ya siktir et, biz hiç yolumuzu uzatmayalım ya. Boşver. Orası yeni gelmiş herhalde. Buralar çok değişmiş ha, onu fark ettim. Tamam açtık abi burayı da. 15'e gelmişiz. Güzel. 15. kapıdayız. Güzel bakalım. Ananı sikim gece oldu. Şey bir de abi. Ne diyecektim? Aha bu ne? Aa mum. Aa bak bu yeni bir şey geldi diyeceklerdi. Aha gelmiş. Mum gelmiş lan oyuna. Çok güzel. Ne?
İki tane kapı var lan burada. Allah Allah. Ben buradan geldim abi. Kaç gösteriyor? 17. Burası kaç gösteriyor? 18. Biz kaçtaydık ki amına koyayım? Vay çakallara bak. Burası yeni gelmiş. Gördün mü? Bak kaçta olduğumuzu bilmiyoruz şu anda. Karalamışlar buraları. Ben 18'e gireceğim lan. Bakalım ne olacak. Aa doğruymuş lan. 17'ye girecektim ha. Tamam. Doğru kapıyı seçtik yani. Acaba yanlış kapıyı seçsem ne olacak? Seçmeyelim bence. Şimdi bir şey olur. Ölürüz ölürüz. Hiç uğraşamam. O kadar geldik yani. Tamam abi çakma harcayalım da. Tamam burası değil. Burası tamam. Oo orası yeni gelmiş fark ettiyseniz arkadaşlar. Normalde öyle bir şey yoktu ha. Bak burası değişmiş. Tamam 21'e geldik. Burada ne verdi? Tamam. Şu ana kadar iyi gidiyoruz ya. Bayağı geldik yani. Acaba bitirebilir miyiz ya? 100. kapıya gelir mi? Hiç bilmiyorum. Oyunu bayağı da oynamıyorum. Bakacağız. Bitiremezsek ikinci bölüm bitiririz. Geliyor. Geliyor abi. Ananı sikim geldi. Geldi geldi. Tamam. Bakalım 100. kapıyı gelemezsek ikinci bölüm geliriz böyle. Farklı insanlarla oynarız böyle yabancı. Onlarla beraber geliriz. Tamam 26'ya geldik. Şu an çok iyi gidiyoruz. Yine anahtar mı arayacağız? Şu anahtarı tek tek tekte bulsam ya. Kapı sesleri değişmiş ya. Güzel olmuş aslında. Saat sesi falan gelmiş. Buna bu arada paramız da çoğaldı amına. Ha bulduk lan anahtarı, güzel. Tekte bulmamız güzel oldu. Yani o kadar uğraşmadık yani. Ha burada tablo düzelteceğiz. Şunu buraya koyacağız. Şunu da buraya koyacağız. Bu değil. Dur al onu lan. Tamam almışım. Bunu buraya koy. Şu tabloyu da al abi. Şunu da şuraya koy. Buralarda değişiklik yok, onu fark ettim tablolarda. Tamam. Çok çok zordu ama tablo düzeltmek. Biraz daha kolay yapsaydınız. Nasıl bir tablo lan böyle?
Aa, tabloları da bakabiliyormuşuz lan böyle. Orası güzel olmuş. Bakalım şuralarda yok bir şey. Aa, gözler çıkmaya başladı. Koşacağız. Bak burayı hatırladım ben. Koşacağız abi. Yine anahtar mı arayacağım? Yok. Hassiktir. Olaya bak amına koyayım. Dur bekle şuralara bakayım. Baksana abi. Şimdi ben bu kapıyı mı seçeyim? Bunu mu seçeyim? 31'i seçelim mi? 31 uğurlu rakamdır. Dur bakalım şuralarda. Ben niye bakıyorum ki? Ben 31'i seçiyorum arkadaşlar. Uğurlu rakam. <laughs> 31'i seçiyorum arkadaşlar. Oo bak bildik amına koyayım. Bak 31 uğurlu rakam dedim ben size arkadaşlar. Aa şimdi koşacağız herhalde. Aynen. Bakayım buna ne olmuş lan böyle. Bak bunu da değişmiş ha. Bak bak bak. Sanki portaldan çıkıyor amına koyayım. Ananı sikeyim nasıl koşuyor lan o? Koş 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 koş. Bak bak buralarda değişmiş. Bak ufak bir şeyler değişmiş ama bizim için zor değil. Aa, ileriden gideceğiz tamam. 34. 35. Aa, doğru kapıyı seçtik ya. Tamam. Burası kolay zaten bundan sonrası. Şu ateşlere basmasak iyi olur. Ananı sikeyim. Tamam. Ne oldu lan? He, gelemedim mi? Tamam abi. Geçtik ya. Kolay oldu. Tamam. 31'i seçtik ve doğru kapıyı bulduk ama. 38 değil şu an. Acaba 50. kapıyı ne yapacağız ya? Orası çok sıkıntı. Tamam abi. Şimdi buralara bakalım. 40'a kadar geldik. Ölmeden. Hala mumumuz da var. O ne düştü lan öyle? Okey. Şuralara da çok baktım abi. Bence ne oluyor lan? Kırılma sesleri falan geldi amına. Tamam abi çok çok şeyimiz var bizim. Buradan giriyorum. Şey mi? Anahtar mı arayacağız? Aynen. Neredesin lan? Pis dedi amına koyayım. Bak mumu kullanalım bir şimdi. Siktir la. Abi nerede şey ha? Anahtar ha. Tamam. Gidelim abi buradan gidelim. Yoksa öleceğiz.
Bas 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 bas. Az sıçtık. Siktir la. Oha bu ne la? Burası niye bu kadar uzun koridor gibi yapmışlar? Dur yanlış yere mi gidiyoruz lan? Ananı burada burada tamam. Doğru yere gidiyormuşuz. Şimdi abi 45. Az kaldı. 46. Ananı sikim rush geliyor. Ananı siktim. Ha. Oo bak son anda girdik ha amına. Burada da ölünmez ya. O kadar geldik amına. Tamam. Şimdi buradan şantel indireceğiz. Tamam bak buralar değişmiş fark ettiysen. Güzel kolay yere koymuşlar. En sıkıntısı 50. oda ya. 50. odayı nasıl geçeceğim onu düşünüyorum ben şu an. Burayı hiç kullanmaya gerek yok. Neredesin lan? Ya bazen pis diyor ama yok amına. Bize oyalıyor pezevenk. Aha. Oo. Oo buralar da değişmiş ha. Ha 50. oda burası. Bakayım burada ne var? Bak buraya gelmiş. Belki güzel bir şey çıkarlar bakalım bir. Oo bak bir sürü para bulduk amına. Oğlum 600'e kadar para bulduk lan. 700. Hadi bakalım 50. odaya giriyoruz. Çok merak ettim. Bakın bu nasıl değişmiş mi? Aa değişmiş lan bu. Bak bu da değişmiş fark ettiyseniz. Normalde böyle bakıp gidiyordu amına. Nerede lan? Heh, kitap burada. Şimdi abi hızlıca bitireceğiz biz bunu. Şimdi dur bakalım. O gelmeden önce biz şöyle bakalım. Nerede abi o? Şuradan şeyi alalım biz. Kağıdı alalım. Kağıt şuradaydı. Ananı sikeyim burada burada burada. Lan gir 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 gir. Şimdi abi bu burada. Şimdi ne yapacağız abi? Şöyle dur gitsin abi o ben. Bu odayı da geçeceğim lan. 100. kapıya kadar geleceğim. Şu an bir tane bulduk da. Nerede lan? Ses çok yakın. Ananı sikeyim burada burada. Burada abi dur bekle. Oğlum yukarı çıksın o ya.
Yukarı çıkması lazım şu anda. Yoksa ben şuralara bakmamı istiyorum. Tam orada orada. Dur biraz şu köşeye möşeye geçeyim de. Tam yukarı çıkacak o. Biz şöyle yapalım da yavaş yavaş. Sen yukarıda biraz oyalan reis. Şuralara bir bakayım. Tam buralarda bir şey yok. Ha, bulduk bir tane daha. Başka var mı abi? Buralarda var mı? Buralarda yok. Dur ben şuraya bir pusayım ya. Allah bilir. Ha, orada. Şöyle şuraya gireyim abi. Benim eski taktik. Tamam, görmez görmez. İki tane bulduk ya. İyi, iyi. Gerildim amına. Tamam, şuraya hiç bakmadık ha, şu tarafa. O yukarı çıksın, ben öyle yapayım. Ben o yukarı çıksın. Ha, yukarı çıkmış lan. Hay amına, zaman kaybettik ha. Risk alacağız abi maalesef. Ses geliyor ama nerede amına? Ha, buradaymış. Tamam, 3 tane bulduk şu ana kadar. Da ne oluyor amına? Ananı sikim, burada burada. Tamam, görmez görmez o. O bu çıkış kapısını görmüyor bizi nedense burada. Tamam abi, gitsin o gitsin. Tamam abi, gidiyor gidiyor. Şimdi oraya yine iyice bakacağım. Şimdi yukarı çıkacak herhalde. Çıkmadı lan. Ananı sikeyim, yukarı çıkmadı. Ananı sikeyim. Ne gerildim lan. Tamam abi şimdi. Hadi hadi çık artık ya. Tamam, o şimdi yukarı çıkacak. Ses çok yakın geliyor sanki. Hay amına koyayım ya. Ha, sıçtık abi. Buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme.
Aha burada. Diğeri de burada. Ben bir yukarı çıkayım. Aa bak o bir diğeri de orada. O oyun gösteriyor ha nerede olduklarını. Güzel. Tamam. Şimdi o bayağı bulmuşuz lan. İnşallah buraya gelmez. Bayağı bulduk abi. Dur bakacağım şimdi kaldı da. Tamam buraya gelmedi gelmedi. Şimdi 2'ye tıkla bakayım. Şimdi ananı sikeyim buraya. Tamam gelmez gelmez. Şimdi biz bir tane şey bulduk. Altıgen. Tamam 9. 8 yani 98. Ay, yuvarlak bulmamışız. Bir tane daha bulmuşuz şeyi. 9 yine. Aa iki tane bulmamışız. Dur bekle gitsin abi. Abi iki tane kaldı daha. İki tane şifreyi bulduk mu bitiyor oyun. Gideceğiz yani buradan. Gitti mi acaba? Tamam gidiyor gidiyor gidiyor. Nerede var abi? İki tane şifre. Bak bir tanesini bulduk herhalde bu. İkincisi aha burada. Kaç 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 kaç. Sıçtık herhalde. Ananı sikeyim. Buraya gelme, buraya gelme. Oo, ananı sikeyim. Valla göte bala geçiyoruz ha. Hatta burada bakayım lan 2 dakika. Şimdi 98 98 yani 9 982 982 60 96 982 96. Tamam. Kapa lan şunu. 982 96. Hadi lan ananı sikeyim. Oldu mu? Oldu oldu. Çık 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 çık. Ne oldu lan kaşmer? Ha amını yolunu sikeyim. Şerefin. Ne la amını ne? Hayırdır oğlum. Şöyle bir bakayım da. Aa burası neresi lan? Hayırdır dostlar?
Reis hayırdır? He, burası şeymiş lan. Dükkan. Anladım lan. Bak burada istediğimizi alabiliyormuşuz. Benim param bayağı var. İstediğimi alayım. Şimdi ben hangisini alsam lan? Haç var. Bu kuru kafa bunlar yeni gelmiş. Bak şu haçla şey. Şunu alayım abi ben. Bir şunu alayım. Alamıyor muyuz? Heh. Bakayım şu ikisini merak ettim. Aldım ikisini de abi. Burada da bağış yeri varmış. Tamam. Bir de maymuncuk var burada. Burada da dostlar var burada herhalde. Ne yapıyorsunuz lan? Bu kim lan böyle? Bence hiç ellemiyor. Ölürüz ölürüz. Tamam hadi ben gidiyorum, kaçtım. Oo, karanlık oldu. Oh be, kaçtık ha. Şimdi abi. Heh. Ananı sikeyim. Anladım abi ben. Tamam. Şimdi yanlış kapıyı seçtik ya. Bak nasıl gördün mü? Öldük amına. Oo, çok sıkıntı lan. Yanlış kapıyı seçmememiz lazım ha. Nerede abi doğru kapı amına koyayım? Doğru kapı yok amına. He, yukarı çıkacağız. Amına gece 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 nasıl göreyim ki ben onu şimdi? O çok zor oyun olmuş lan. O hastaneye geldik. Dur hastanede sağlık. O çakmak da bulduk, güzel oldu. Amına koyayım. Oyunu iyice zorlaştırmışlar ha, onu fark ettim. Vah güzel bak, hastanede tam gereken şey sağlık. Güzel oldu, yara bandı bulduk. Başka var mı yara bandı? Ananı sikeyim. Ay sikeyim ya. Bir örümceği geçtik. Aha. Dur bekle. Kuru kafa burada mı kullanacağım? Bir kullanayım abi. E'ye bas amına. Ne oluyor moruk? Burası neresi? He. Burada ağaç var. Bu ne abi? He, bu ağaç şeymiş lan. Çok güzelmiş ha. Bekle abi. Ay, ananı sikeceğim ha. Şu aşağı tıklasana reis. Şunları alalım abi, para lazım. Bak fark ettiyseniz bak. Şeymiş bu, canımızı dolduruyor bu. Bak şu an aldık biz. Her canımız gittiği zaman dolacak bu. Çok güzel bir şey lan bu. Vallahi bak tablo düşmüş burada. Bu tablo adı Murray. Bana ne buna? Tamam 57'ye geldik. Oyunu bitirecek miyiz lan? 100. kapıyı merak ettim ha. Acaba 100. kapı değişmiştir mi? Değişmiş midir? Merak ettim abi. Şimdi buralara bakalım.
Ha, hızlı hızlı gidelim ya bence buralara bakalım ha, yani ne olacak. İki tane zaten şeyimiz de var. Işığımız da var. Yani o kadar şanslı değiliz herhalde. Tamam. Aç abi. Aha lan. Orospu çocuğu. Ay ananı sikeyim senin ya. Abi öldük ya amına koyayım. O yaklaştırdığı ışıkları her zaman titreştirir bana. Oyunda Türkçe olmuş bu arada. Çok güzel olmuş da amına. Biz niye öldük orada ya? Aman o kadar geldik ya. Tekrar oyna diyor da. Daha oynayasım yok amına. O kadar gelmiştik. O kadar emeğimiz vardı. 62'ye kadar geldik. Neyse arkadaşlar burada kalalım yani. İkinci bölüm bitiririz bu oyunu. Böyle düşünüyorum. İkinci bölüm gaza gelerek öldüreceğim onu ben var ya. Amına koyayım yani hani karanlık oldu. Bir baktım adam geliyor. Nereye gireyim amına koyayım? Anlamadım ki ya. Benim de şansım sikeyim yani. Tam ne güzel gidiyorduk. Burada bitti şansım yani, onu diyeyim. Yani ikinci bölüm bitiririz bu oyunu artık amına. Evet arkadaşlar videodan sonra gelin. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Çok seviyorum ve kendinize iyi bakın.